Rakunu besleme saati. Gel. Oo, yedeğine geçtik. Şu çok güzel ya, şu ipek maymun. Merhaba, hayata hoş geldin. Ah! Gel, maman geldi. Selamünaleyküm. Burası da küçük kuşların, balıkların bölümü. Bakın böyle rengarenk balıklar var. Çok güzeller. Şuradakilere baksanıza, 1 milim, 2 milim. Çok küçükler ya. Yemledim bak. Yerde yemleri var. Yemek yiyorlar şimdi. Daha önce hiç balığa bakmadığım için bunlardan pek anlamıyorum. Ama güzeller yani, insan izleyince böyle huzur buluyor. Şunlara baksanıza. Alttakileri yemledim, üsttekiler kaldı. Bunlar şimdi aç şu an. O yüzden böyle toplanmışlar. Burası da kanarya bölümü. Bunlar cennet papağan. Ufak kuşların olduğu bölüm. Burada muhabbetler var. Sultan papağanlar var. Burada kanaryalarımız var. Çok güzeller, böyle tepeleri var. Bunlar yeni geldi. Park ve Orman Müdürlüklerinden. Milli Parklar Koruma Müdürlüklerinden. Dün geldiler. Burada da kanaryalar var. Çeşit çeşit kanarya. Bunlar kırmızı göğüslü kanarya. En altta da kanaryalar. Az önce ben burada bir şey gördüm. Onu göstermek istiyorum. Bu kafeste şunda yok. Bunda yumurtalar var. Çıkacak mı bilmiyorum da. Burayı da açtım. Çok enteresandır. Şaşırdım yani. Önce yavru var sandım da. Böyle bir çektim. Bunlar var. Bunları görüyor musunuz? Yani sultan papağanların yavrusu sandım da değil. Bunlar ya, fare yavrusu. 2, 4, 2, 4, 6 tane. Kuyruklu. Gözleri daha kapalı. Allah Allah, çok enteresandı. Buraya nereden girmiş? Tüyleri toplamış, yuva yapmış buraya. Bakın şu papağanlar çok güzel.
Ne güzeller değil mi? Renkleri var. Neyse ben bunu ne yaparım? Bunu göstermem lazım yani. Çünkü böyle bir şey izin ver. Bak deliği de burada. Oradan giriyor. Yavrularına bakıyor. Ya bunu bildirmem lazım ya. Çünkü bildirmesem olmaz. O yüzden bildirmem lazım. Belki yuvaları bozulacak ama yapacak bir şey yok. Bunları sordum. Ne yapacağız diye. Kalsın dediler şimdilik orada. Artık ne yapacaklar bilmiyorum. Şunlara baksanıza. 6 tane. 2, 4, 2, 4, 6. <laughs> Gözleri bile açılmamış. Daha küçücükler. Ne enteresan ya. Bunu ilk defa gördüm ha böyle. Çok değişik bir şey ya. Kulakları bile kapalı. Fındık faresinin yavrusuymuş bunlar. Karnı belli oluyor bak, karnının içi. Çok enteresan ya. <laughs> Bakın bu ışıkta daha net belli olur. Hatta şuraya koyalım. Bakın 6 tane var bundan. Bir tane iki tane değil. Çok da güzel yuva yapmış. İşin garibi bunun üzerinde bu sultan papağanları yok mu? Buraya geldim bunların yemlerinin sularına bakmak için. Bir tanesi dışarıda, bir tanesi içerideydi. Yani bunların üzerine yatıyordu kuş. Kendi yavrusu mu sanıyordu artık anlamadım da yani. Bildiğim bunların üzerine yatıyordu yani. Öyle de güzel yuva yapmış ki.
Yuvaya bakın ya. Çok güzel yuva yapmış. Kuşlar kadar güzel yani. Kuş yuvaları kadar güzel yuva yapmış. Vah, düzelemiyorlar. Ters dönen düzelemiyor. Vuu, ilk defa böyle fındık faresi yavrusu gördüm. Bunlar memeli. Meme emiyor. Aa, ötüyor. Ses de çıkarıyor. Dön lan şöyle. Çok garipler ya. <laughs> Bakayım. Erkek dişi oldu. Aa, onlar yok, belli değil. Göbek bağı falan yeni kopmuş bunlar. Bunlar herhalde yeni doğmuşlar ya onlar. Ne kadar, belki bir günlük falan olabilirler. Aa, bu arada hepsi ters döndü. Durun. Dön böyle. Gel. Tamam tamam, koyacağım şimdi sizi yerinize. Çok hassaslar ya şu an. Acayip bak, kendi dönüyor, ben döndürmüyorum. Tabi bacaklarında güç yok bunların şu an. Bak yine döndü. Lan böyle duracaksın böyle. Annen öğretmedi mi? Şu ölmüş gibi duruyor. Şunlara bak ya. Bilmiyorum bunları ne yaparlar ama yani ben söyledim, bildirmek zorundayım tabii burada olan bitenleri. Sonuçta yani kuşlara da zarar gelebilir. Mikrop falan. Mikrop, virüs bulaşma durumu olabilir. O yüzden bildirmek durumundayım. Ben bildirdim. Onlar biz bakacağız dediler. Artık ne olur ne biter bilmiyorum yani. Yani bana kalsa ben bunları büyümelerini beklerim. Ondan sonra artık toplu bir şekilde dışarıya bırakırım yani. Neyse. Şimdi yuvalarına koyayım ben bunları. Anneleri de birazdan gelir emzirmeye. Gel, sen çok hareketlisin. Bakın şöyle görünecek bir yer olsun. Her şeyin yavrusu tatlı diyorlar ya. Bunlar öyle şeker gibi. Ha, şunlara bak. Ne enteresanlar. Hadi gelin sizi şimdilik mutlu yuvanıza bırakalım.
Sıcacıklar ha bu arada. Annesi muhtemelen bunları üzerinde de yatıyordur yani. Bak yine bu yuvadan çıktı. Bu yatıyor herhalde. Lan bunlar senin yavrun değil. Bak koydum yerine, bakayım ne yapacak. Bakayım ne yapacak, şöyle biraz uzaklaşayım. Bunların ismini de öğrendim. Bunlar Rosella papağanıymış. Neyse, görüşmek üzere.